Kime sorsan çok yakışırdı. Ver ver ulan besver ulan besver.
Lan biz! Ana!
Ve gözlerinizin aradığı bir isim daha. Junior Rıdvan.
Ah İbo'yu da kaybettik.
Abi hepsi yüzünüzden ya.
Bir, şunu bir açıklama da verelim ya. Ij değil baba.
Ne? Ürün mahlası nedir?
Mahlası bak ke, kelimeyi dökersen I ve J harflerini yan yana getiriyorsun. Okuduğunda ıj. Ok yap. Vıj.
Şş, tamam buraya gel, konuştuk bunları. Bu çocuk Hindistan'dan yeni geldi.
Vıj değil. İbrahim yap bakalım.
İbrahim merhabalar, nerelisin?
Merhaba, Ağrı.
Teşekkürler. Bu arada İbrahim Merter'in Messi'sidir. Kendisi de Hindistan'dan yeni geldi. İbrahim, how is your day? Three idiot American Dangale.
Taksi üç dolar.
Yaktu se çarpınç. Şeş hafta nete.
Ne oluyor be?
Ya izleyiciyi kandırmaya girer ama bu ha.
Ne, ne diyor ki? Ne dedi İbo?
Ne kanka? Abi ben Hintçe konuştum.
Harbi mi?
Ha?
Ne dedi?
Ne der, ne diyordu biliyor musun? Akarsular dönmez geri, tıpkı gençliğim gibi. Bir yakışır.
Evet.
Veriyorum. K T V T V.
Burada bugün üç tane arkadaş ve ellerinde ürünleri var. Elimize bizim de daha önce görmediğimiz bazı ürünler geçecek. Bu ürünleri karşı tarafa, girişimcilik lobisine satmaya çalışacağız. Birden ona kadar alacağımız puanlar neticesinde finalde kimin kazandığını görmüş olacağız. Kim iyiyse satışı yapsın.
Adam Merter McDonald's'ın sahibi. bir sıfır gerideyiz.
İbo ticaretle ilgilendin mi hiç?
Abi yaklaşık altı yıldır yapıyorum.
Baba senle röportaj yapmıyoruz biz onu. İlgilendin mi ilgilenmedin mi?
Bağırma!
Bu kadar yani.
İlgilen... <laughs> altı yıl e-ticaret işi yaptım. Bu, bu yıl altıncı oluyor.
Sonra Concordato.
On, ondan önce de şey yaptım işte. Kaçak benzin, kaçak sigara ne bulursan abi.
Kaçakçıyım diyor baba
Doğru.
Ama eskiden
adam ama şimdi alenen burada.
Eski.
beni niye çağırdınız buna? Ben onu merak ediyorum.
İbrahim niye bizde mesela şu an?
Evet, ben niye buradayım?
Hani
Baba bu adam satış dedim mi Türkiye'de akla gelen ilk insanlardan bir tanesi.
en son satışı?
Bu adam, bu adam şeffaf kargoyla ürün...
Şimdi.
Ana... <laughs> Ömer Üyündür. Bu adam şeffaf kargoyla ürün dağıtmanın Türkiye distribütörü.
Son ne, ne reklamı amına koyayım?
Hayır, yok yok amına koyayım.
Millet logodan çakozlamadı.
Ee, ürünlerimiz, <laughs> ürünlerimiz şeffaf kargoyla.
Hayır. Şöyle bu ürün çoğu Türkiye mağazası... Amına koyayım. Ürünü tanımıyorum.
Asiktir çakma, normalde düşmüyor Nike ayakkabı. Ya gül orayı çek, ya çek sonra gül.
Ha.
Abi.
Gördün mü yaptığını? Mesela gitti mizah orada abi, gitti.
Me, me, metanetini koru.
Sıkıntı yok.
Hepimizin üçer dakikası var. Burada moderatör bey.
Telefonla oynuyorum.
Abi biz seni buraya Acun Ilıcalı'lık yap diye.
Hey hey hey.
Bir, bir de beni bölme.
Meso, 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 meso.
Esat beni bölme.
Meso.
Abi biz seni buraya burayı modere et diye çağırdık.
Borsayı takip ediyorum ben bir yandan. Sizin yatırımlarınızı değerli, nasıl değerlendirebilirim diye onları takip ediyorum.
Vay amına koyayım.
Nasıl kamaştı biliyor musun? Bak bacaklarım uyuşuyor şu an.
Neren kamaştı tam olarak?
Aa, ne oluyor lan?
Merhabalar, Edirne'de gelen şu anda nargile takımlarımız gerçekten çok güzel bir hediye.
O ha önce...
Bizim öyle bir sistemimiz yok Soner. Videoya geçip kuşt falan öyle bir
Evet.
Bak normalde Acun Medya falan olsaydı tak oradan Alexa jüriye dönerdi.
şey yok bizde amına.
Ta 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 tanıtırdı. O zaman bir jürimizi de tanıyalım. Kimdir nedir.
Evet.
Ben ben başlıyorum herhalde.
Sizden kendinizi tanıtmanızı rica edelim o zaman. Neden buradasınız?
Ee,
Girişimde Türkiye'de nasıl bir rol oynuyorsunuz?
İlk defa yarışmacılar jüriye soruyor amına koyayım. Niye size tanıtacağız?
çünkü az önce de bahsettiğim gibi e, dünyanın çeşitli yerlerinde yatırım yapıyorum. Buraya da yatırmak istedim. Özellikle siz- genelde sağ ve sol değişiyor.
Ne tarafa?
Sizin tabii tercihinize göre de o.
Hı hı.
Ee, sizin tanıtacağınız ürünleri de hem sağa yatıracağız hem sola yatıracağız.
Hı hı.
Ee,
Beğendiklerinizi sağa yatıracaksınız, beğenmediklerinizi sola mı yatıracaksınız?
Sikecek misiniz beyefendi?
tabii ki diğer girişimci arkadaşlarımın e, düşünceleri de çok önemli. Belki de en sonunda sola yatırmaya karar veririz.
Ben farklılık peşindeyim.
Merhabalar.
Ee, hayal satın bana.
Hayal satalım size.
Evet, hayal satın.
Merhaba, ben Nick mi? İsim mi?
Nick lütfen çok mu bak.
Sincap iki.
Sincap iki mi?
Evet.
O nasıl bir dik lan?
En sevdiğim hayvanla forma numaramı birleştirdim. Aklıma bu geldi. Ne yapayım?
Hiç sincapın oldu mu?
Hayır ama alırım.
Daha önce hiç para kazandınız mı?
<laughs>
Herhangi bir yöntemle.
Evet.
Teşekkürler. Sincap iki. Buyurun, siz uzay üssü gibi bir isim seçtiniz kendinize ama bence çok hoş.
Evet. Evet.
Ne, nedir janrınız nedir? Misyonunuz, vizyonunuz nedir?
Çok param var. Harcamak için geldim. Bir şeyler satın almak istiyorum. Eğer beni cezbederse alacağım ama hiç sanmıyorum yani size bir şeyler.
Aşka inanır mısınız? Ananı s**eyim, konu başka yere gidiyor ya.
Şş, sakın ha, bana bak, sakın ha. Baba bak, bu, bu ne biliyor musun amına koyayım? Bak, bu uydu alıcısı falan değil ha.
Ya bu kamera niye düşüktü patron ya?
Bizi çekmesinler. Biz jüri.
Ha oran.
Aynen.
Sağ ol amına koyayım.
Oğlum ailenle yaşı...
Senin lafın yok.
Bir şey diyeceğim abi. Evet.
Senin lafın yok.
Tamam abi, benim lafım yok.
Hayır, buraya gel, buraya, şunun önüne geçme artık.
Tamam bir dakika dur. <laughs> Dur bir dakika. Bir dakika dur.
Sakin ol. Konuşması için gereken ortamı sağlayacak bir dijital e, aplikasyon e, piyasaya sürebilirsin gibi bir izlenim bırakıyorsun bende.
Evet.
Abi bana bunu diyen adam baban kum tezgahı batırmadı mı?
Kum tezgahı ne amına koyayım ya?
Kum tezgahı değil miydi ya? Nereden biliyorum?
Kumun tezgahı mı olur amına koyayım?
Amına koyayım.
Cennetten hurma ağacı mı satıyoruz? Kum tezgahı ne demek ya?
Baban o kum kum ocağı. Amına koydum ocak desene iki saattir.
Kum ocağı ne amına koyayım?
Tezgah.
Kum mu pişiriyor?
Kum, kum...
Babası kumsallardan kum toplayıp satıyormuş.
Oho! Şimdi biz
Tamam diyorum. İbo hazır mısın? üç, iki, bir.
ilk defa ilk defa
Sözleştiniz mi?
Yo hiç hiç hala.
makası kağıt yaptı. yedi ay sonra onda da yenildi.
Geç kardeşim, sen de mi yapıyorsun? Gel seni
Ne
Aa, ben siz
yeneyim. Bu bir dakika bir şey diyeceğim.
oldu şimdi amına koyayım?
Bu seni hiç yenemiyor değil mi?
Niye böyle bir şey yaptırdın bize?
Bu seni hiç şey sen bunu hiç yenemiyorsun.
Hayır, o beni yeniyor hep.
Özür dilerim tamam. Gel.
Tamam.
Baba bana güç ver. Kars Kent Kulüp. Buraya şimşek koyma Burak. Senin oturduğun evin var ya. Instant replay. Kars Kent Kulüp bana güç ver. İkinciyi yaptım. O şimşek gelmesin. Kur'an çarpsın seni var ya.
Hadi.
Gel.
üç.
Bir strateji.
üç, iki, bir. Başla. Bir daha.
Ananı s**eyim. Bu çocuk taş kağıt makasla zirve.
O zaman şimdi buraya kadar.
Ulan biz! <laughs>
Niye telefon kulübesine döndü? Amına koyayım videosuna başlayamıyorum.
Video
Sıralama şöyle. Önce ben çıkıyorum sonra sen.
koyar ya Burak da amına koyayım.
Ha, hemen koydun amına koyayım çünkü. Önce ben çıkıyorum. Mesut çıkıyor, İbo çıkıyor.
En son ben çıkıyorum.
İbo en, en sona çıkacak. Biz niye sanki korkuyormuşuz gibi amına koyuyoruz görünmeden?
Hayır <laughs> bir dakika dur. İbo kazandı. Şu an en son mu çıkmak istiyorsun, ilk mi çıkmak? Niye? Belki ortada çıkmak istiyor. Niye uyarmıyorsun beni?
Le Leonardo DiCaprio'nun bir tane filmi var. Para Avcısı mıydı?
Bir tane değil, on, on tane film var.
Siz hepsini biliyorsunuz amına koyayım. Ben ilk olan...
Wolf, Wolf of Wall
Wall
Tamam abi
Street.
Street.
amına koyayım İngilizce bilmiyorum işte.
Para avcısı.
Bir tane filmi vardı Leonardo DiCaprio.
Para para avcısı değil miydi?
Para avcısı, evet.
Ne diyor, bir sözü var orada.
Baba birçok sözü var Leonardo DiCaprio'nun.
Ya amına koyayım abi. Neydi o?
Baba sözü bilmiyorsan niye böyle bir şey atıyorsun ortaya?
Hatırlıyorum, hayır. Doğru hatırlamaya çalışıyorum.
Bir de DiCaprio amına koyayım ya.
Ya şu kameranın önünden çekil, çekil.
Tamam lan tamam. O zaman şurada oynayalım.
Her zaman sonu bekle diyor. İlk olan her zaman kaybeder.
Olay şu, taş kağıt makası kazanan ilk çıkıyor.
Abi <laughs> adam son çıkmak istiyor.
Öyle değil mi?
Ben son çıkmak istiyorum. Niye kazandım?
Tamam son çık amına koyayım. Sen?
Ben de seni yendim, sen ilk çıkıyorsun.
Evet.
Ya yeter daha baba.
Oynamayalım bir tane daha. Bir tur daha oynayalım mı?
Yeter hadi işine bak.
Tamam ben oynasana.
Gel gel, gel oynayalım gel.
Ürün alıyorum.
Bak Ali abi kazanacak.
Hadi.
Ananı s-
Ananı sikeyim, ben neyim?
Önce Mesut çıkıyor.
Ben neyim?
Oğlum ne oluyor lan?
Sen oğlum kaybetmeye başladı, farkında mısın? Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Bir dur ya. Daha önce hiç taş kağıt makasla kaybetmemiştim.
Merhabalar arkadaşlar. Şu anda taş kağıt makasla kaybettim. Cezası da böyle.
üç dakikan var. üç dakikada bizi etkilemek için süren var. Başlayabilirsin.
Ali Taran Bey, müsaade ederseniz ben bir kendimi tanıtayım.
Tabii ki.
Ben Mesut Can Tomay, yirmi yaşındayım. Bugünlere kolay gelmedim. Ee, yatırım ve girişimcilikle alakalı tek bir kriptonit noktam var. Karslıyım. Babam da Karslı. Zamanında kum ocağımız vardı. Battı.
Tezgah değil miydi o?
Efendim?
Tezgah değil miydi?
Tezgahta kum satan gördünüz mü daha önce?
Niye tane tane satılmıyor mu amına koyayım?
Bir dakika. Bana geçen dedi ki,
Çok popüler bir iş var bence amına koyayım.
nedir dedim. Bana şey dedi.
Lokmacı.
Hala onu popüler bir iş sanıyor ve kendi keşfettiğini sanıyor. Hatta şöyle bir cümle kurdu.
Aslında bütün gemileri yakıp bir lokmacı açacaksın amına sikim.
Ben isterseniz ürünü rica edeyim.
Tabii ki.
Teşekkürler. üç dakika süremiz başladı. Evet. Ee, bu gördüğünüz yaşamı çok kolaylaştırabilecek, ayrıca saçınızla alakalı bütün problemlerden kurtulabileceğiniz bir ürün. Bunu Rıdvan abi için ekibimiz özel üretti. Bu Rıdvan abi için üretilmiş bir fön makinesi. Bundan iki tane var. Şayet bir tekini kaybedersen diye. Diğer tekiyle hayatına devam edebilmen adına.
Güzel.
Ayrıca ürünün kendisi boş zamanlarında influencerlara da para kazandırıyor. Yani şöyle, şu an mesela influencer'ım. Of amına koyayım, hiç param yok, hiç param yok. Hop. Aa, yukarı kaydırın, ışıklı otuz bin liram var artık.
Güzel. Mi bu?
Efendim?
yüzde yüz Türk mü?
yüzde yüz Türk, biraz da Kars. Ben Rıdvan abiyim, duştan çıktım. Böyle. Duştan çıktım. Ve şimdi saçlarım ıslak.
Allah kahretsin, saçlarım ıslak. Keşke saçlarımı bir şekilde kurutabilsem.
Saçlarım kurudu, ananı sikeyim büyüdüm, nasıl oldu anlamadım.
Sadece kısa boylu olanlar için.
Evet.
Evet, fark ettik.
Dünyada kaç tane kısa boylu insan var?
Amına koydum. Uzun boylular ne yapacak?
Ha biz ne yapacağız onu?
Ha?
Bunun Fatih Yasin'i var. Halil Söyletmez'i var. Rıdvan abisi var. Ben kitleme hitap etmek istiyorum. Bir ürün lanse edersiniz, piyasaya sürersiniz, herkese hitap etmeye çalışırsınız, orada kaybedersiniz.
Girişimciler bizleriz ve bize hitap eden bir ürün değil bu. Neden alalım ki bunu?
Siz de çok uzun sayılmazsınız aslında ama...
Allah Allah.
Aslında yatırabilirim.
Çok da...
<laughs>
Ürünü yakından görmek ister misiniz?
Beğenmedim ben.
Hiç beğenmediniz. En son ne beğenmiştiniz?
Yani insanlar kısa diye niye küçük bir şey alsınlar ki? Normal fön makinesinde sorabilir.
Siz bizi öldürtmek istiyorsunuz galiba ama insanlar ölmeyeceğim, daha buradayım, YouTube'dayım. Şöyle, yani neden küçük derken teknolojide bir büyüme çabası var.
Evet.
Büyümeyi biz şu anda şirketimiz adına düşünerek ürünleri minimalize ediyoruz ve insanların hayatlarını kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Ya Esat Bey dolmadı mı dakikası ya?
Doldu. on saniye fazladan verdim.
Siktirsin gitsin ya.
Evet, özür dilerim.
Çok
on saniye fazla.
Evet,
akıcı gitti ya, fark
Bunu bir
on saniye fazla.
ettim.
dahakinden on saniye düşün o zaman.
Evet.
Ben iki dakika elli saniye başlamak istiyorum diye.
Evet, aynen.
Bak ben şunu unutmuştum bu arada.
<laughs> Geçti, dakikası bitti.
Abi geçti.
Geç abi geç geç, hayır hayır hayır.
Geçti. Geçti.
Dakikan bitti kardeşim.
Hadi.
Işıklı özlenen gümbet geceleri. Ben söyledim. Ne oldu lan?
Hocam ha.
Hop.
Merhabalar. Ee, ismim Ali Biçim. Eski Late Night Show sahibi.
Dakika başladı mı?
Dur amına koyayım, daha başlamadık. Ee, baktım işler gibi gidiyor. Ben de bir ürün satayım dedim sizlere. Aslında sizler de girişimci abilerim, ablalarımsınız. Yaşça benden de büyüksünüz gördüğüm kadarıyla.
Nasıl olsun öyle bir şey amına koyayım ya?
İmkansız ama.
Yaşça senden nasıl büyük olabilirler ya?
Bir kadına bunu demek ne kadar doğru?
Dedim ki ya.
Yaş olarak neden sizden büyük mü gösteriyor, yaşlı mı gösteriyoruz yani?
Hayır, benden tecrübe olarak büyük gösteriyorsunuz.
Hmm, bunu çok düşündünüz. Süre kazandı.
Tabii canım.
Alakası yok. Şuraya bakın, ben bugün sizler için getirdim bu
Farkındayız, merak etmeyin.
Bak bugün bir Nisan yeni yasa tasarısı itibariyle süre kazananı var iki bin on ikiden sonra.
ürünü. Harbi mi?
Elini çabuk tut.
Tamam. Görüntülü konuşma açacaksınız. Kalk.
Ama benim tenim esmer, bana sarı saç gitmez ki.
Ama boyarsınız. Boyamaz mı?
Farklı renk opsiyonu yok mu ya?
Ama onu ben yapacaksam niye para vereyim yani?
Nasıl?
E bir seçenek sunsaydınız en azından bize. Tek şey...
Şimdi e, hanımefendi, önce bir şeye para yatıracaksınız ki argesi var. Sonra bunun işte esmeri, kumralı.
Tamam.
Şu an sarışından başladık.
Paracı bu Esat abi.
Evet.
Ki siz bu ürüne he deyin, bu ürünü hep beraber geliştirelim. Doğru değil mi çocuklar? Hani el ele kol kol.
Tamam İbo da halay çeksin.
El ele el ele gelin çocuklar, el ele göz göze.
El ele verin çocuklar. Ele el. Şimdi İbo solo solo. Rınıdamın çu delise, delamlamın çu delise, huriki huri delise, huriki huri.
Güzel.
Ürünü yine bize çaktın.
Bu arada Ali Bey sürenizden çaldılar.
Hiç sıkıntı.
Farkındasınız değil mi?
Aa,
Amaç buydu.
Hayır, hiç sıkıntı değil.
Ürün, ürün, ürünün
Bunu ben de kaptım.
Hatta Saadettin Teksoy'un bu ürünle ilgili bir tekerlemesi de var.
adı ne?
Şu anda çalışma aşamasında. Lütfen söyler misin?
Neyi?
Saçım benim, saçım benim.
Kaşım benim, kaşım benim.
Girdim Keloğlan mağarasına.
Aşım benim, daşım benim.
Amına koyayım senin, amına koyayım senin.
Ee, ürünümüzün... Yani evet.
Ya.
Mesela saçınız yoktu. Hiç kendinizi kel hayal ettiniz mi?
Ne zaman hayal ettiniz? Siz yalan söylemekten utanıyorsunuz.
Yok ger ger gerçekten hayal.
Ben yalancı bir insana ürün satmam! Gülüyorsun orada ya. Ne var? Niye gülüyorsun orada? Ha, ne var Instagram sayfası?
Ya nasıl bitmiyor dakikası ya?
Ka ne o?
Galiba süreniz bitiyor.
Bitmeyen dakika yaptım ama.
Yok, daha süreniz var.
Ürünün adının ür olduğunu iddia ettin.
Evet.
Bu pakette nasıl yazacak?
I, V, J harfleriyle.
I ve J.
Yani markete gittiğinizde pardon var mı size diyebilirsiniz.
Aralarda nokta var mı yoksa açılımı var mı?
Siz parayı verin isterseniz noktayı istediğiniz gibi koyun. Amına koyun isterseniz. Ha, yeter.
Şimdi de sırada Mert'in Messi'si İbrahim Tilaver.
Öncelikle merhabalar. Ben Ali Biçim gibi kafa sıkmayacağım, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Abi!
Benim için vakit nakit.
Armağan!
Ama izin ver. Bu ürünün ismi Türk'ün Gücü.
Türk'ün gücü.
Evet.
Güzel.
Nasıl milliyetçilikten yakaladım mı sizi?
Şimdiden tüylerim diken diken oldu.
Evet. Nerede kaldığımı unuttum ya amına koyayım.
Böyle ürün mü tanıtılır ya?
Nerede kalamam ya vay amma.
Türk'ün
İşte kaçak sigaranı tutun, kaçak benzinden, mazottan tutun. Aklınıza gelebilecek bütün kaçaklıkları yapın. Hepsinde başarılı oldum. Hepsinde başarılı olduğumu düşünüyorum. Ee, size ürünümü tanıtayım.
Tabii ki.
Hemen. Bunu boynunuza taktığınızda gücü alıyor. Buradan Türk'ün gücü.
Amına koyayım Samsonite çanta gibi mi takacaksın hep öyle?
Evet. Niye amına koyayım Gucci'nin ya kürek çantaları var takıyorsunuz.
<laughs> O adam Gucci'ye falan saldırıyor baba.
Ben Gucci çanta takmıyorum ki amına koyayım.
Gucci'nin amına koyayım.
Anladın mı?
Efendim özür dilerim. Korona ilacı bu aslında.
Korona ilacı.
Ülkemizde biliyorsunuz zorlu dönemden geçiyor. Aslında dünya zorlu bir dönemden geçiyor.
Evet.
Öncelikle buraya giren su şifa olarak çıkıyor. Denemek ister misiniz?
Ben deneyebilirim.
Tabii. Ama sizde korona gerçeği bağışıklık kazandırır.
Kaç lira?
Şöyle etkisi bir saat içinde etkisini görüyorsunuz.
Sabırlı olursanız.
E ben şimdi size puan vermek için bir saat bekleyeceğim.
Ya benim... Hayır. Hayır. Ya bir şey diyeceğim.
Oo.
Ali Biçim'in, Ali Biçim'in kürek buna... Biz bunu kaç saat bekliyoruz?
Sıla Hanım ya.
Ama İbo bunun bir adı var.
Sıla Hanım.
Bunun adı Üj, bunun adı
Sıla Hanım.
O
kürek
Bir şey diyeceğim.
Sıla Hanım tamam son bir şey diyeceğim.
falan değil Zeynep Hanım.
Valla ama siz de siz
Ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam son.
de hakkaniyetli davranın. Benim ürünüme ya diyor.
Evet.
Böyle bir şey olmaz.
Yani Kur'an evliya
Tamam.
Azıcık hakkaniyet bekliyoruz sizden.
çarpsın. Ya var ya neyse şuraya var ya harbi cayır cayır sıçacağım şimdi ha.
Yazık günah.
Sıla Hanım bir şey diyeceğim.
Yani.
Lan durun bir dakika.
Millet aç.
Sıla Hanım oturarak yerde beklerim.
Ha.
Yeter ki para kazanayım lütfen.
Ya
Ben sizin ikna kabiliyetinizi beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ya Sıla Hanım yapmayın ya.
Değerlendirmeye alacağım.
Bir saat süre veriyorsunuz ya.
Sıla Hanım.
Puan verme özgürlüğüm yok herhalde arkadaşlar.
Yok Sıla Hanım bir şey diyebilir miyim?
Git, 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 git.
Git, siktir git İbo! Siktir git İbo! Siktir git İbo!
Sıla Hanım ben bunları...
Siktir git İbo! Sik...
Kim kazandı? Merhabalar arkadaşlar. Kim kazandı?
Bir dur baba, insanlar
Daha var.
Hayır.
puanlıyorlar.
Videonun sonunda oylamaya geçeceğiz.
Evet hadi kulis konuşmaları hadi. Nasıl geçti, nasıl geçti? Yani İbo iyi satmaya çalıştı. Ben İbo'ya mesela jüri çok şey davrandı. İbo bence hani satabilirdi. Çok inanmadılar. Ben senin ürünün çok iyiydi.
Ananı sikeyim.
Ben seni bile satarım biliyor musun? Baba gel kartama seni jüriye pazarlarım.
Baksana e Ebru Akel gibi oldu. İbo merhaba.
Yemin ederim satarım.
Az önce ürününü satmaya çalıştın.
Evet merhaba.
Nasıl geçti?
Gibi geçti.
Yo güzel geçti ya. Bir tek Sincap Hanım'ı beğenmedim.
Teşekkürler. Evet, şimdi ürünümün adı Evde Kal.
Evde kal.
Evet. Ee, şöyle ki ben size ürünümü böyle
O biraz artı on sekiz gözüküyor ürün.
artı on sekiz derken santim olarak galiba demek istedim.
Yok hayır.
Onu.
Bunu kendim yapmadım. Bunu Ganalı mimarlar yaptı. Bunu ağzınıza takıyorsunuz. Aslında bu ne biliyor musunuz? Şu klozette sarkan bok var ya, klozet sifonu çekince foş oluyor. Ondan.
Tamam.
Şimdi siz bize olan şeylerle geliyorsunuz. Biz başta ne dedik? Bize farklılık lazım. Bize hayal lazım.
Mor!
Birbirine sentezle bize başka bir şey çıkar, eyvallah. Ama bu şekilde biz bunu zaten gördük.
Mesut arkana dön, Mesut arkana dön.
Biz bu dersi zaten
Özgül Hanım.
Onlar olmayan bir şey göster.
gördük.
Yanlış anlamayın ama yaratmak Allah'a mahsustur. Ben, ben size yine kulun ürettiğini kula satabilmek maksadıyla vaktinizi biraz keyiflendirmek için bir ürün önünüze koydum.
Haklı, haklı. Amına koyayım, seks çalı satıyor.
Şayet bana böyle bir kelime kullanacaksanız ben zaten buradan siktir olup gideyim şu koltuğa.
Taşak geçebilme olasılığı yüksek bir... Niye götüme bakıyorsun ipne?
Manyak mısın? Sincap Hanım'ın ayakkabısına bakıyordum.
Ha aynen ben şey kamufle ettim değil mi? Bir cihazla geldim.
Tanıyor musun lan beni?
Adı nedir onun?
Ee, bu G T E.
Başladı bu arada. G T E.
Evet. Neden G T E? Sizce?
Benim aklıma çok farklı bir şey.
Elimde bir telefon var.
Ha, telekomünikasyonun reisi.
G T A'dan yola çıkabilir miyiz?
Çıkmayın. Kurban olayım çıkmayın. Alakası yok çünkü bak bu...
Grambel.
Ee, G T E. Ne dedi? Ne dedi?
Baştaki G Grambel mi?
Gram bel ne amına koyayım ya.
Oğlum öyle değil miydi amına koyayım?
Merhabalar arkadaşlar. Elimdeki gördüğünüz telefonu almak için Çağrı Taner.
Diyeyim. Arkadaşlar durun şu ürünü satayım, siktir olup gideyim. Paraya ihtiyacım var, anlıyor musunuz? İki bölüm bitirdim. Bir boka yaramıyor ama. Sikeyim belanı.
Merhabalar arkadaşlar.
Alo babaanne. İyi vallahi, dur Mesut'u veriyorum.
Annem.
Vallahi konuşuyor Soner, zoomlasana.
Ba ha ha. Aç. <laughs> Aç, açıyorum. Dur.
Oğlum onun babaannesi nasıl senin babaannen oluyor lan?
FaceTime arayacağım diye.
Ya siktir git ya.
Yalan mı söyleyeceğim lan?
Var bu arada, doğru.
O beyaz değil mi?
Şey sesi. Alo babaanne bir şey... Ne dersiniz? G T E der miyiz?
Ben buna yatırırım.
Neyi?
Paramı.
Ha, pardon. Siz ama hiçbir bok söylemeyin değil mi? O desin bir şey yatırırım diye siz hiçbir bok söylemeyin.
Ben yorum yapmıyorum. Puanlar konuşuyor.
Evet.
İnsanları böyle teşvik edemezsiniz ya.
Ya helal olsun be.
Puanları açıkla.
Helal olsun anasını sikeyim.
Anasını sikeyim mi?
Bunun benim anamla ne alakası?
Helal olsun anasını sikeyim.
O kadın şu an evde mantı açıyor. Siz ne kadar... Ya bak her şeyden önce edep, önce edep. Benim anam şu an evde vileda yapıyor, mantı açıyor.
Oğlum senin niye ananın üzerine alındın?
Abi kadın bahsediyor.
Senin annene demedi ki.
Bana bakarak anası
Tüh, Allah belanızı be.
ürünü tanıtmak için geliyor. İlk ürünü Semaver'di. Uy İbrahim Semaver.
Ne semaveri?
<laughs> İbo'ya moral alkış hadi.
Hadi İbo!
Lamis!
Lavis!
Dakika mı dakikam başladı mı?
Adını öğrenelim ilk önce.
İbrahim.
Siz demans mı yaşıyorsunuz Sincap
Ha.
İşte sana bu kadar değer veren jüri.
Hanım ya?
Az önce daha on dakika önce geldi.
Sikerim, sikerim o ürünü ya.
Ya var ya ben size bir şey mi?
Ne yapıyor?
Siz bak ya yanlış anlamayın.
Lan oğlum adımı bilmiyor ha, jüri amına koyayım.
Pardon.
Ürünün adını öğrenmeye çalışıyorum.
Siz niye ben atak?
O zaman ürünün adını diyeceksiniz. Adı ne demek ya?
Siz var ya siz siz
Ya adını niye unuttun? Üçüncü kez geliyor.
Oğlum sen jüriye niye bağırıyorsun amına koyayım ya?
<laughs>
siz sincap değilsiniz, siz lüfersiniz. Bu balık hafızası bu. Bu çocuk burada ürününü anlatıyor. Lütfen.
Köpek balığısınız hatta, lüfer de değil ya.
Elindeki ürünü fırlattığı için diskalifiye edilmesine.
Az siktir git ya.
Diskalifiye, diskalifiye, diskalifiye.
Diskalifiye, diskalifiye, diskalifiye.
Kim böyle ürün tanı... Ya oğlum böyle ürün mü verilir amına koyayım?
İbo gel gel.
Bu ya atıyorum geri geliyor amına koyayım ya.
Gel gel, cesaret, acayip cesaret.
Bravo.
Merhabalar arkadaşlar.
Bunlar ilk etapta iki bin on dört YouTube izlenmesi gibi gözükse de ananın ki flashback, Salih Reis, kovaya kadın giriyor, slime'a batıyor falan.
Fark ettin mi, izlemiş ya, dalga geç.
Bizden ayrılmamalıyız. Çünkü toplum için en sağlıklısı bu. Evde kal. Gördünüz hafta içi sosyal medyada efendime söyleyeyim götünde rulo havlu çevirenler oldu. Ününü kaybetmemek umuduyla TikTok'a düşenler oldu. Yalnız ben
Gerçekten.
Yalnız.
ayrıca arta kalan parçaları da kullanabiliriz. Bundan kendimize birkaç arkadaş daha çıkarabilecek şekilde opsiyonladık biz ürünümüzü. Ona göre miktar olarak.
Onu galiba kendinize uyarladınız, kendinize göre yaptınız diye düşünüyorum.
Şimdi tabii ki herkes kendine.
Çünkü ihtiyacım yok. İhtiyacım o taraftakine. Bu muhtemelen sizin ihtiyacınızdan doğan bir şey olduğu için. Çünkü benim ihtiyacım, sizin ihtiyacınız var mı sağdaki ürüne?
Sağdaki ürün ne?
Şimdi birincisi burası sol. Birincisi burası sol.
Benim sağım, sizin solunuz.
İkincisi, ikincisi şu anda duştayım.
Buyurun.
Yala, yala.
Taşak geçiyor.
Şuna babama ufak bir detay yaparak bunu babama çeviriyorum ve
Nasıl nasıl amına koyayım.
Aç.
Abi bir şey söyleyeceğim. Vallahi kafamda kalacak. Siz bu kadar şarkıyı nasıl biliyorsunuz amına koyayım ya?
Bizi şarkıcılar yani. Sirkülasyonu oluyor. Bakın şimdi deneyelim hep beraber. Gülmeyi boz, sikerim zürriyetini. Geç şöyle. Dur. Sakin ol.
aa hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Sıla Hanım'ın burcunu söyler misin?
Kova.
Bence Sıla Hanım terazi.
Oğlak.
Sen yanlış biliyorsun Ali Sıla Hanım kova.
Bir şey diyeceğim. Doğru doğru düşün. Diyeceğim belanı.
Bana geldi.
Değil. Hayır.
Yay.
Sıla Hanım ikizler. Ne ya ne kalk kalk ya dur bir dakika. Ne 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 burcu?
Aslan.
Aslan mı? Yükselen?
Başak.
Şu Sincap Hanım'ın burcunu söylesene. Siktir olup gidelim sonra.
Palamut.
Bence terazi.
Onun
Biz bu ürünü çaldık. Ama do...
Bir tane, bir tane güzel haberi yok ya, kaçakçı.
Şöyle bak ama bak böyle olmaz ki ya. Esat Bey beni dinlemiyor amına koyayım.
Sen jüriye laf mı çakıyorsun?
Hayır ama bakın durun durun şunu tamamlayayım atın.
Süreniz bitti ama şu an.
Sıla Hanım, İbo, İbo. otuz altı kırk arası üretebiliyoruz şu an. Ben kırk iki numara giyiyorum.
Mutlu ol, iyi bak
İyi bak kendine.
Ne olur?
Bunlardan en düşük puan alan arkadaşımız
Ali biçim.
İbrahim.
Böyle yarışmanın ben amına koyayım.
Öyle mi? Oğlum yarışmaya niye ya?
Böyle yarışmanın ben anasını avradını s**eyim. Böyle yarışma mı olur? Nasıl kanka?
Lan oğlum şanssız mısın?
Lan amına koyayım bak, seni buraya Mert'lerin Messi'si diye aldık, sonuncu oldun.
Lan böyle ürün var mı amına koyayım? Abi.
Yerlediyse defol git.
Bir daha yarışma katılanın bir defa söyleyeyim, az önce boşuna mı konuştum?
Baba buraya da konuş, bu kayıt alıyor.
Erkan, Erkan'ın taşağı gibi kokuyor, yemin ederim bak.
Ne
Misafirim amına koyayım.
İbo korona var, şöyle şöyle ya, git amına koyayım ya.
Ananı sikeyim ya.
İbo haberleşiriz.
Ben te telif atacağım videoya amına koyayım.
Evet Esat Bey.
Yüksek puanı alarak bizi heyecanlandıran arkadaşımız eski late night sahibi <laughs> Ali.
Sevineyim amına koyayım ya.
Lan yine ben seni
Adam geldi size sarılıyor ya. Sevinemedim ya.
Erkan yolladı.
Harbi amına koyayım böyle yarışma.
Alakası yok. Alakası yok.
Bak ne diyor. Bir daha söyle.
Harbiden yani böyle yarışmanın amına koyayım.
Ne alakası var lan? Tarihte ilk defa Mesut bir oyunda kaybetti.
Ama oyunun ödülü yok.
Nasıl oyun?
Ödülü yok.
Oyun ödülü mü yok? Bu oyun ödülü yok mu?
Ödül yok. Amına koyayım boşuna mı geldik buraya? Hani sonuncuya para veriyordunuz?
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.